Kıymetli misafirler, sıradaki maç 75 kilo. Kırmızı köşe Isparta'dan 2010-2013 Muay Thai bölge şampiyonu. Uluslararası şampiyonluklar Türkiye üçüncülüğü. 5 profesyonel, 50 amatör maç, 5 galibiyet, 2'si knockout.
Mustafa hocamı buldum, sonunda getirdim.
75 kiloda Özgür Durmuş.
Ve bize getirdi. Beton Mustafa şu anda yanında.
Özgür Durmuş'un rakibi Mavi Köşe. Titan lakaplı Akdeniz şampiyonu. 16 maç yaptı. 7 galibiyeti var. 4'ü knockout. Ahmet Ali Sapmaz.
Rica ediyorum.
Karşılaşmanın orta hakemi Eray Aldemir, Mersin bölgesi ulusal hakemlerimizden.
Isparta, Adana ilimiz karşı karşıya geldi. Yine kemer maçı bu organizasyonumuz. Çünkü Konya Mevlana Kupası bu organizasyonumuz ilk bir organizasyon olduğu için kemer koyuldu ortaya. Ve bu organizasyonda dövüşen sporcularımız, kemer alan sporcularımız ünvan sahibi olacaklar. Bundan sonraki organizasyonlarda özellikle kemeri olan sporcularımız kemer maçına çıkacak. Bir sonraki maça gelecek olan sporcularımız bunlardan kemeri almak için mücadele verecek sanırım. Doğru mu Mustafa Hocam?
Orhan Hocam, şimdi biz bu işi başardık. Bugüne kadar ben spor hayatımda ben hiçbir turnuvada, hiçbir organizasyonda 10 tane kemer verildiğini görmedim. Doğru mu Orhan Hocam?
Kesinlikle evet.
Biz hiçbir arkadaşımızı kilolarına kırmamak için 54 kilodan 90 artıya kadar sporculara kemerini verdik. Ve ben şu anda arkadaşlara, Türkiye'nin ve dünyanın her tarafından gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam. Başarınızın devamını ve böyle organizasyonların, böyle güzel organizasyonların devamını diliyorum inşallah. Evet, yanımda yine bizim çok değerli, muhterem, saygıdeğer dediğimiz hem velimiz hem abimiz ve aynı zamanda da bizimle beraber organizasyonda koşturan Ahmet Nural ne mutlu. Elazığ'dan, o da kendisi Elazığlı. Bu akşam Gagoşlar Gecesi mi oldu? Bana mı öyle geliyor Sayın Nural Hocam? Ben maç hakkında ve Ömer hakkında yorumlarınızı almak istiyorum. Ömer nasıl dövüştü? Biraz Ömer dövüşürken sinirlerinize hakim olamıyorsunuz mu? Ve bu konuda hakemler, organizasyonlar biraz senden yakınıyor. <laughs> Yani heyecandan dolayı, heyecanını yenemiyorsunuz sanırım galiba.
Heyecan, evet heyecan, doğru, evet.
Ben bu konuda sizin görüşünüzü alabilir miyim?
Sağ olun, teşekkür ederim canım hocam. Siz çok değerli bir hocasınız. Bunu Türkiye camiası biliyor.
Allah razı olsun.
Biz biliyoruz. Biz yıllardır sizle beraber her tarafa, her ile beraber gidiyoruz. Organizasyona beraber katılıyoruz.
Anca beraber, kanca beraberiz.
Aynen öyle. Tabii ki çocuklarımızın başarısı, ailelerin destek vermesi başta. Ondan sonra en büyük etken sizlerin öğrenciler hakkında çok iyi şekilde ilgilenmeniz, onları çok iyi yetiştirmenizden ileri geliyor.
Ömer'e tezahürattan dolayı sesim kısıldı. Bütün seyircilerden, Konya halkından özür diliyorum. Burası çok iyi bir organizasyon. Gerçekten sizlerin ve bütün organizatörlerin başarılarından dolayı kendilerini kutluyorum. Çok iyi bir organizasyon var. Ve aynı zamanda Ömer çok iyi dövüştü. Rakibi çok büyüktü.
Tecrübeli de aynı zamanda, evet.
Aynı zamanda çok iyi tecrübesi vardı ve antrenmanlarına devam ediyordu. Ömer'de biraz şeylik var biliyorsunuz, knockout'a gitmek istiyor, açık dövüşüyor. Biliyorsunuz Rus maçında da aynı.
Kendine olan özgüveninden dolayı.
Tabii işte kendine olan, evet, biraz da ondan dolayı fakat işte bu da kendini sıkıntıya sokabiliyor. Rus
Ama Oğuzlar arasında ne hikmetse 2 yıldır Rusya'ya maç veriyor.
İşte 2 yıldır Rusya işte evet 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 işte
Bu da ben bir antrenör olarak, hocası olarak canım çok sıkılıyor. Ben acaba bundan sonra tek rakip Rusya mı diyeceğiz? Ömer için dünyada bizim rakibimiz Rusya.
tabii tek rakip çünkü evet evet geçmemiz lazım çünkü başka bizim Türkleri ancak Ruslar yenebilir.
Biz Rusya'yı geçmemiz lazım.
Başka kimseyi koymuyorlar zaten Ruslar karşısına.
Ama inşallah onlar da bizi yenebilecek ve biz dünyada bu sporda en iyi yerlere geleceğiz.
İnşallah, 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 İnşallah.
Ve en iyi biz diyeceğiz. Rusya en iyi, biz Rusya değil de Rusya en iyi Türkiye diyecek.
Evet, öyle diyecek. Biz inşallah bunu yeneceğiz ve buradan aynı zamanda Eren'e de başarılar diliyorum.
İnşallah.
Salı günü Antalya'da milli takıma katılacak. Türkiye şampiyon oldu bu sene. İnşallah dünya şampiyonasında inşallah ondan da en iyi şekilde inşallah birinci İnşallah buna temenni ediyorum.
Ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek. Ülkemize altın madalya kazanacak.
Buradan anneme Elazığ'dan beni dinliyorsa ona ellerinden öpüyorum. Onun dualarının sayesinde de biraz ilerliyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Dua ediyor teyzem, Hasan eniştem. Onlara da buradan saygılar.
Hasan'a burada ben de çok çok selam söylüyorum.
Ya senin hemşerin o.
Evet, bu arada
<laughs> Evet, onu da aradan sığdıralım. Buradan hakikaten annemin eğer seyrediyorsa şu anda kardeşim Şırnak'ta görev yapıyor kendisi.
ona da çok çok sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Gümrük muhafaza sağ olun memurluğunda görev yapıyor. Onu da gözlerinden öpüyorum. O da benim gibi böyle heyecanlıdır. Maçlara çok özen gösterir.
Aynı zamanda o da hakem sizin gibi, evet.
Hakem evet. Tabii o kickbox hakemi. Biz de Muay Thai hakemiyiz. İnşallah kickbox'a da geçeceğiz sizin sayenizde. Ben sizlere başarılar diliyorum. Hürmetler, saygılar sunuyorum. Çok iyi bir organizasyon.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Gerçekten çok iyi bir kaliteli bir hocasınız. Devamlı sizin arkanızdan yürüyeceğiz efendim. Hayırlı yayınlar diliyorum hocam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Hürmetler, saygılar. Ne demek?
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diliyorum ben de başarımızın devamını diliyoruz. İnşallah Allah Eren'in altın madalya kazanmasını nasip eder.
İnşallah. İnşallah.
Evet, maçımıza dönüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sol sağ direkler, çarpışmalar. Yine evet, sarı eldivenli sporcumuz atak içerisinde. Evet, sol dizler, sağ dizler, iç dizler. Low kick, round kick, sol sağ direk, alttan aparkatlar. Evet, affetmiyor inan, evet. Kesinlikle Özgür Durmuş Isparta, evet. Ali Ahmet Sapmaz ile dövüşüyor. Belli ki iyi hazırlanmış, biraz tecrübesi ve yetenekleri. Bunlar hepsi bir araya gelince tabii ki bu şekilde rakibine üstün duruma geçiyor, avantajlı duruma geçiyor. Boyu da var, fiziği de çok iyi Özgür'ün. Evet, Özgür değil, Örgür Durmuş olacak ismi galiba ama düzeltiyorum ben. Örgür Durmuş. Özgür mü? Evet, yanlış yazmışlar Örgür deyince ben Örgür diye bir isim var mı diye bakıyorum ama bir türlü pekiştiremedim. Evet, bir push kick geldi. Ön ayak. Ama etkili değil tabi. Yine dirseklerle, sol sağ direklerle.